İşi, hem kurumsallaşması hem de bizim politik kültürümüze baktığımızda katılımcılık konusunda aslında daha yiyecek çok fırın ekmeğimiz olduğunu görürüz. Bu hem bireysel anlamda hem de kurumsal anlamda böyle. Doğrusu siyasi partilerimiz bağlamında da böyle. Çünkü malumunuz bizde parti merkezciliği, yüksek bir merkez disiplini, lider egemenliği, merkez yoklaması gibi bir takım argümanlar vardır ki bunlar bir kere parti içi demokrasinin realize edilmesine çok elverişli değil. Diğer taraftan katılımcılık mekanizmasının dünyada uygulanan çok fazla yol ve yöntemi varken bizde bunu sadece seçimlerle, belki çok ara sıra yapılan referandumlarla kısıtlı kalması da bir handikapımız. Diğer taraftan katılımın gerçekte olduğu işte belediye meclisleri gibi organlarımızda da bunun hakiki anlamda gerçekleşmediğini de görmekteyiz. Diğer taraftan katılımın bir resmi boyutu, bir de sivil tarafı vardır. Mesela kent konseylerine insanlarımız katılabilir. Başka türlü yol ve yöntemlerle insanlarımız siyasete ve yönetime katılabilir ama burada asıl olan şudur. Katkılı katılım diyorum ben. Yani temsilciler vasıtasıyla katılmaktan ziyade doğrudan katılım hı hı. ama bir level üstü bunun aynı zamanda katkılı, nitelikli katılım olması, evet. rafine katılım olması. Yani orada sadece bulunmanız değil, aynı zamanda kararlara katılmanız, sorgulamanız, imzalamanız ve arkasını takip etmeniz veya gerekiyorsa taşın altına elinizi koymanız. Bu manada bizim tabii demokrasimizin de, siyasi partilerimizin de, bireylerimizin de e, gelişmesi, geliştirilmesi gerekiyor. E, Türk politik kültüründe e, katılımın e, bu denli zayıf kalmasının tabii belli gerekçeleri var veya belli sebepleri var. E, Türk insanı üç defa veya toplumu üç defa demokrasiye geçiş, üç defa da demokratik e, çöküş yaşadı.
Evet.
Ve gerçek anlamda biz e, daha on dört Mayıs bin dokuz yüz elliden beri serbest seçimlerle demokrasiyi tadıyoruz. Yani yaklaşık bir altmış altmış beş yıldır. E, Bunun gerisinde tabii ki bir takım seçilme olayları, olguları vardır ama gerçek demokrasinin mazisi bizde henüz daha altmış dört yıllık bir mazidir.
Evet.
Dolayısıyla olgunlaşmaya ihtiyacı var. Demokratik, demokrasimizin, kurumlarımızın, partilerimizin ve aynı zamanda anayasamızın ve kanunlarımızın. Ve bu bağlamda katılımcılığın önünün açılması için ben siyasi partiler kanunu ile seçim kanununun da hatta T B M M iç tüzüğünün de e, değişikliğe uğraması gerektiğini düşünüyorum. Mesela tercihli listeler ortaya çıkartılabilir. E, ön seçimler ortaya çıkartılabilir aday belirlemede. E, sonra e, tek isimli iki turlu e, seçim yöntemleri uygulanabilir. Liderden ve merkezden biraz daha bağımsız, vatandaşa biraz daha yakın adaylar ve vekiller ve başkanlar ortaya koyabilmek adına. Bu tür yol ve yöntemler de bunu arttıracaktır. Bir de şu da var. Mesela benim tespit ettiğim kırk yedi civarında katılım yöntemi var dünyada. Hmm. Yani seçimler ve referandumlar <clears throat> dışında proje demokrasileri, mahalle konseyleri, semt efendim istişare kurulları, in, internetten online olarak meclis toplantılarına iştirak gibi bunun çok fazla yol ve yöntemi var.
Evet. Hı hı. Uygulanabilir yöntemler de aynı zamanda.
Bunları ben belediye başkanlarımıza, siyasilerimize özellikle öneriyorum. Hı hı. Ne kadar fazla halkı işin içinde çekerlerse hata yapma oranları o kadar azalır. Kendilerini ve projelerini kabul ettirme ve birlikte şehri kalkındırma şansları o kadar artar.
Peki, çok teşekkürler hocam. Kısa bir aramız olacak ama konuşmaya devam edeceğiz. Efendim kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.